Muhalefet meselesi. Türkiye'de muhalefet meselesi vardır. Muhalefet denilince diğer partileri bir tarafa bırakalım. İlk olarak akla CHP gelmektedir. Bu ülkede Halk Partisi'nin bütün sıkıntılı işlerde dahli olmuştur. Aklıma rahmetli Ali Ulvi Kurucu Bey geldi. Bir sohbet esnasında, Halk Fırkası'nın memlekete hayırlı ve faydalı işi yoktur, demişti. Hakikaten Cumhuriyetin kuruluşundan beri incelediğimizde, tespitin doğru olduğunu görüyoruz. Bu zihniyetin yaptıklarının birkaç tanesi şu şekilde sıralanabilir. Ezanın asıl şekliyle okunmasına mani olup ve Kur'an-ı Kerim öğretilmesini yasakladılar. İstiklal mahkemelerinde birçok masum insanın asılmalarından başlayarak, 27 Mayıs 1960 darbesiyle Adnan Menderes'in idam edilmesinde rol oynadılar. 12 Mart 1970'te Türkiye'de sağ-sol çatışmalarında gençleri istismar etmelerine rağmen, ikiyüzlü davranarak deniz gezmişlerin ölüm cezası için mecliste oy verdiler. 12 Eylül 1980 ihtilalinde ortaya çıkan darbe anayasasını destekleyip ve siviller anayasa yapamaz dediler. 28 Şubat sürecinde inananlara ve genç kızlara başörtüsü zulmünü yapıp, İmam Hatiplerin önünü kesmek için ortaya konulan eğitim modelinin arkasında durarak, aynı zamanda teknik eğitimi de bitirdiler. Velhasıl Türk milletinin ve ülkemizin değerleriyle devamlı olarak savaştılar. Bugün de Ayasofya'nın açılmasına karşılar. Milli manevi değerlerden rahatsızlar. AK Parti'yi İngilizlere şikayet ediyorlar. Çünkü İttihat ve Terakki'nin devamıdırlar. İttihat ve Terakki mensupları, İngiliz elçisinin arabasının atlarını salıp, arabayı kendileri çekmişlerdi. Şimdi kendi içlerinde savaşmaya başladılar. Son dönemde, yakın zamanda baş tacı yaptıkları Cumhurbaşkanı adayı olarak Tayyip Bey'e rakip olan Kemal Bey'e bir operasyon düzenlediler. Delegelerin pavyonlarda satın alındığı ortaya çıktı. Ekrem İmamoğlu'nun muhtemelen Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yolsuzluk olayını yaptığı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde müteahhitleri haraca bağladığı iddia ediliyor. Bakın partiyi bir kişinin kariyer hayalleri için ne hale getirdiler. Netice şaibeli seçim için mahkemeye dava açıldı. Şikayetçi olan CHP eski Hatay Belediye Başkanı. Mağdur olan CHP eski Genel Başkanı. İstanbul İl Başkanlığı için mahkemece görevlendirilen CHP eski milletvekili oldu. Ama bunlar AK Parti'yi suçlu ilan ettiler. Yapılan tavır klasik CHP yaklaşımıdır. Sürekli kavga halindeler. Ortaya koydukları bir iş yok, yeni bir projeleri yok. Heykel yaptırırlar, dans ederler, içki içerler, kendileri ilerici olurlar. Ama uçak, tank, gemi, araba üreten AK Parti'ye gerici derler. AK Parti, Teknofest İstanbul ile dünya çapında etkinliğe imza atıyor. CHP, yolsuzlukların üstünü Atatürkçüyüz diyerek kapatmaya çalışıyor. Şimdi, İBB eski başkanı mahkemede şov yapıyor. Hukuk tanımıyor. Savcıyı tehdit ediyorlar.
Mahkeme basıyorlar. CHP Genel Başkanı, çocukları sokağa çağırıyor. Ancak kendi çocukları yurt dışında tatil yapıyor. Bunlara göre Tayyip Erdoğan kötü, Kemal Kılıçdaroğlu kötü, Muharrem İnce kötü, Gürsel Tekin kötü, Özlem Çerçioğlu kötü, Özlem Vural Gürsel kötü. Kısaca, menfaatlerine ters düşen herkes kötüdür. Son olarak Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan para alındığı söyleniyor. Daha birçok yerde belediye başkanlarının rüşvet çarkı kurduğu konuşuluyor. Fakat CHP Genel Başkanı belediye başkanlarını savunuyor. Yolsuzluk ve rüşvetle alakalı isimlere önce aklanın, sonra gelin diyemiyor. Bu zihniyet dış politikada da sınıfta kalmış durumdadır. Hamas için terör örgütü deyip, İsrail için ciddi bir tepki ortaya koymuyorlar. Türkiye'nin yaptığı diplomasiyi ya anlayamıyorlar ya da görmezden geliyorlar. Şimdi Türkiye'nin savunma sanayine yaptığı yatırımların ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Muhalefet, daha düne kadar, ne gerek var canım, bize kim düşmanlık edecek, diyordu. Geçenlerde balıklar rahatsız diyerek, silahların denenmesine karşı çıkıp, komik duruma düştüler. Malum Ekrem Bey de İstanbul'da arıtma tesisi iptal edip, temel atmama töreni yapmış, yapraklar beni alkışlıyor demişti. Fakat Marmara Denizi'nde müsilaja engel olamamıştı. Bu zihniyet ahlaksızlığı, LGBT propagandası yapanları da destekliyor. Birkaç gün evvel bir senarist, eskortluğu doğal kabul eden ve öğrencileri fuhşa teşvik eden terbiyesizce açıklamaları nedeniyle gözaltına alındı. Bunlar pek tabii ki, senariste arka çıktılar. Maalesef, Muhafazakar Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, sırf Tayyip Erdoğan'a muhalefet olsun diye CHP'ye ses çıkarmıyorlar. Hülasa, muhalefet dökülüyor. Biz mevcut duruma üzülüyoruz. Dikkatinizi çekerim. Memleketin büyük sorunları var. Terörsüz Türkiye süreci çok önemli. PYD Suriye'de problem çıkarıyor. İsrail Gazze'yi işgal ediyor. Şimdi, suni gündemleri bir tarafa bırakıp, asıl sorunlara odaklanmak lazımdır. Türkiye'nin birlik ve beraberlik içinde olması lazımdır. Türkiye muhalefetinin kendine çeki düzen vermesi lazımdır.